Uzmanların tahminlerine göre kış etkisini artıracak. Beklentilere paralel yerel yönetimler de kış için hazırlıklarını tamamladı. Karatay Belediyesi de muhtemel kar yağışının günlük yaşamı sekteye uğratmaması için çalışmalarını sıklaştırdı. İlçe merkezinde olduğu gibi merkeze uzak tüm mahallelerde yoğun kar ve buzlanmaya karşı ekiplerin hazır olduğunu belirten Başkan Hasan Kılca, belediye olarak kış mevsiminde vatandaşlarımızın huzurlu ve güvenli şekilde yaşamlarını sürdürebilmeleri için tüm imkanlarımızı seferber ettik. Ekiplerimiz yedi yirmi dört olacak şekilde göreve hazır. Karatay Belediyesi olarak her yıl artan tecrübe, iş ve araç gücümüzle hemşehrilerimize kar çalışmalarımızda modern bir hizmet anlayışıyla hareket ediyoruz. Karatay'da aldığımız tedbirlerle hiçbir sorun yaşanmadan güzel bir kış mevsimi geçireceğiz dedi. Karatay'da araç parkının yanı sıra toplam yüz yetmiş sekiz personel sorunsuz bir kış için görev başında olacak.